AK Partiler ama özellikle gitmiyor. Tayyip Erdoğan 2010 açılışında bale gösterisini seyretmedi. Başının önüne eğdi.
Bale olduğu için mi?
Bale oldu.
Eminsiniz. Belki aslında ben seyretmedim ama.
Bana orkestra şefi, oradaki orkestra, o orkestrayı yöneten şef onun 2 metre arkasındaki şefin kendisi söyledi. Bu bir ne bileyim bir geri, geri bir tavır değil mi? Aynı dönemde yaşıyoruz ve bu kadar farklıyız. Bu bir zorluk değil mi? Bu zorlukları nasıl çözeceğiz?
Farklılık desek buna. Yani geri dediğiniz zaman.
Peki nasıl çözeceğiz?
Peki acaba farklılıkları kabul edemez miyiz?
Yani ben baleyi seyredeyim, yanımdaki kafasını yesin seyretmesin. Farklılıklar. Bravo ya. Ne bileyim.
Peki ne yapacağız? Ona kızacak mıyız? O zaman o da dönüp size kızabilir. Sen niye seyrediyorsun diye.
İşte o demek bize sistem durumları lazım. Böyle olanlar ve olmayanlar. Ama işte dediğim gibi Tayyip Erdoğan da bir referandumda bile tehditle gelince bu da bizim hoşumuza gitmiyor yani. Hayır verenleri neredeyse siz öyle bir demagojiye getirdi ki 12 Eylül'e evet demekle eşitliyor. Böyle bir şey yok ama. Yani ben de bundan rahatsızım mesela. Hayır neredeyse diyemeyeceğiz.
Ama siz diyeceksiniz anladığım kadarıyla.
Diyeceğim, ben kendi içimdeki korkağı yenmek zorundayım böyle bir konuda.
Bertaraf olmaktan korkmuyor musunuz?
Ben Tayyip Erdoğan'dan korkmuyorum. Çünkü yani ben bir dünya sanatçısıyım. Onurlu bir insanım. Büyük bir emekle geldiğim yere geldim. Dünyada her yerde. Bestelerimle, çalışımla. Çok zor bir hayattan geçtim. Çok büyük önyargıları yendim. Kendimi de yendim. Yani Tayyip Erdoğan'dan korkmam için benim bir sebep yok.
Siz yalnız bir insan.